Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 3 fazlı, 3 sargılı asenkron motorların yanması durumunda yanık olup olmadığını nasıl tespit edebileceğimizi birlikte anlamaya çalışacağız. Bildiğimiz üzere asenkron motorlar bir statör bir de rotordan oluşmaktadır arkadaşlar. Şekilde de görüldüğü gibi bir kesit alınmış asenkron motordan, 3 fazlı bir asenkron motorda gövde içerisinde rotorun olduğunu, dönen kısım olan rotoru görmekteyiz ve dış kısımda da statörü görmekteyiz arkadaşlar ve statör içerisinde de sargı gruplarını görmekteyiz arkadaşlar. İnceleyeceğimiz bu asenkron motorlarda arkadaşlar 3 adet sargı grubu vardır arkadaşlar. 3 adet bobin grubu vardır. Birbirinden bağımsız bir şekilde yerleştirilmiştir motor, daha doğrusu statör içerisine ve her bir sargı grubunun da giriş ve çıkışı olmak üzere ikişer ucu bulunmakta ve toplamda 6 adet uç meydana gelmektedir arkadaşlar bir motor içerisinde ve bu 6 adet uç da girişler ve çıkışlar olmak üzere toplam 6 adet klemense yansıtılmış durumda. Bizim burada bilmemiz gereken önemli husus, yanığı bulmak için, motorun yanıp yanmadığını tespit edebilmemiz için bilmemiz gereken husus şudur. Buradaki her bir sargı grubunun, her bir bobin teli izolasyon bir vernikle ve özel bir yalıtkanla kaplanmıştır. Dolayısıyla her bir tel diğer tellere karşı yalıtkan durumundadır arkadaşlar. Buradaki her bir telin diğer tellerle arasında herhangi bir elektriksel temas, iletkenlik yoktur arkadaşlar. Aynı zamanda bu bobin grupların da kendi aralarında hiçbir şekilde birbirine elektriksel bir teması, kısa devresi söz konusu değil. Tamamıyla yalıtkan durumdadır arkadaşlar. Ki bu yalıtkan durumun bozulması sonucu biz motorun yandığını anlıyoruz arkadaşlar. Eğer bu bahsettiğimiz yalıtkan herhangi bir yerinde, motorun herhangi bir kısmında, herhangi bir sargı grubunun herhangi bir yerinde bu yalıtkanlık bozulur ve sargılar birbirine temas ederse biz bu durumda motorun yanık olduğunu anlamış oluyoruz ki bu da belirtileri ortaya çıkar arkadaşlar. Tabi burada sargılar birbirine değmediği gibi gövdeye de temaslara söz konusu değildir arkadaşlar. Gövde ile de herhangi bir elektriksel bağlantı bulunmamaktadır arkadaşlar. Bu husus önemli. Bu hususu biraz sonra arızayı tespit ederken bu bilgiyi kullanacağız arkadaşlar. Yan tarafta da asenkron motorlarda çokça karşılaştığımız bir klemens bağlantı şekli görülmektedir. Görüldüğü gibi Üst taraftaki bağlantıda klemens uçları, daha doğrusu sargı uçları giriş ve çıkışlar olmak üzere klemense bağlanmıştır. Alt tarafta da bu klemens yıldız ve üçgen bağlantı şeklinde bağlanmış ve bu şekliyle görülmektedir arkadaşlar. Yıldız ve üçgeni daha sonraki videomuzda detaylı bir şekilde anlatabiliriz. Ancak şu an kısaca bahsetmek istiyorum konuyla ilgili husus olduğu için. Normal şartlarda az önce bahsettiğimiz gibi motor içerisinde 3 farklı bobin grubunu olduğunu söylemiştik ve her birinin birer girişi ve birer çıkışı olmak üzere toplamda 3 sargı grubunda 6 adet uç olacağını belirtmiştik ve bu 6 adet ucunda klemenslere çıkardığını söylemiştik. Tabii ki burada düz mantık düşündüğümüzde buradaki uçlar giriş uçları, bobinlerin giriş uçları, buradaki uçlar da bobinlerin çıkış uçlarıdır arkadaşlar. Ancak dediğim gibi düz mantık düşündüğümüzde buradaki bobinin giriş ucu buraysa çıkış ucu karşısında olması gerekir. Ama bu bağlantı şeklinde, bu klemens bağlantı şeklinde öyle değil arkadaşlar. Burada birinci bobin grubunun giriş ucu burada, çıkış ucu tam çaprazında. İkinci bobin grubunun giriş ucu burası ve çıkış ucu tam çaprazı ve üçüncü bobin grubunun giriş ucu burası ve bu bobin grubunun çıkışı ise burasıdır arkadaşlar. Yani karşılıklı olarak bobin uçları buraya klemense çıkarılmamıştır. Bunun nedeni ise arkadaşlar şekilde de görüldüğü gibi klemensin çıkışlarını birbirine kısa devre ettiğimizde motor yıldız bağlanmış oluyor ve eğer giriş ve çıkış uçlarını karşılıklı olarak şekilde görüldüğü gibi kısa devre edersek de motor üçgen bağlanmış oluyor. Böyle bir kolaylık olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu motorların bütün klemenslerdeki bağlantı şekli bu şekildedir arkadaşlar. Biz doğru sarılmış bir asenkron motorun bu şekliyle çıkış uçlarını birbirine kısa devre edersek motorumuz yıldız. Giriş ve çıkış uçlarını karşılıklı birbirine kısa devre edersek motorumuz üçgen bağlamış olur arkadaşlar. Burada da görüldüğü gibi bir sargı grubu gözükmektedir arkadaşlar. Hazırlanmış ve bu şekilde 1, 2 ve 3 sargı grupları oluşturulmuş ve statör içerisine yataklanmıştır. Ve burada da görüldüğü gibi yataklanmış olan bobin grupların uçları çıkartılmış ve klemense bağlanmaya hazırlanmaktadır. Şekilde de görüldüğü gibi arkadaşlar.
Burada biraz şema üzerinden bakalım arkadaşlar. Az önce bahsettiğimiz bağlantı şekillerinde üçgen bağlantında görüldüğü gibi üçgene, bobin grupları üçgene benzer bir şekilde bağlandığı için üçgen bağlantı denilmiş. Burada da yıldıza benzer bağlantı olduğu için, yıldıza benzediği için yıldız bağlantı denilmiştir. Görüldüğü gibi biz motorumuzun bu klemensini eğer yıldız bağlar isek çıkış noktalarını, burası her birisi bir bobin, birinci bobin, ikinci bobin, üçüncü bobin ve biz eğer bahsettiğimiz klemens bağlantısındaki uçların çıkışlarını birbirine kısa devre eder isek burada görüldüğü gibi şöyle bir durum oluşuyor. Şekilde de görüldüğü gibi bobinlerimizin bütün uçları ortak noktada birleşmiş oluyor ve buradaki giriş uçların her birine RST fazlarını verdiğimizde motorumuz yıldız bağlı olarak çalışmakta arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Burada da üçgen bağlantı şeması görülmektedir. Burada da görüldüğü gibi birinci bobin grubu, ikinci bobin grubu ve üçüncü bobin grubu. Burada da bu şekliyle eğer motor klemenslerini karşılıklı kısa devre eder isek böyle bir durum ortaya çıkmakta. Burada da görüldüğü gibi buradaki uçlardan herhangi birine RST verdiğimizde de yine motor üçgen çalışmaya devam edecek arkadaşlar. Burada biraz daha detaylandıralım arkadaşlar. Görüldüğü gibi az önce bahsetmiştik. Yıldız bağlantıda görüldüğü gibi birinci bobinin giriş ucu burası, çıkış ucu burası. Gördüğümüz gibi bobin burada. Bu bobinin girişi bu uca bağlamış, çıkışı bu uca bağlamış tam çaprazına. Buradaki bobinin de girişi bu klemensin bu ucuna bağlamış, çıkışı buraya. Buradaki bobin grubunun ise girişi burada, çıkışı çaprazında arkadaşlar. Baştaki çaprazında. Burada detaylı bir şekilde görülmek. Yanık, motorun yanık olup olmadığı nasıl anlayacağımız hususuna, konumuza gelelim. Görüldüğü gibi eğer motoru söker isek içerisinde zaten motorların yandığını görebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde kısmi bir yanık var. Tamamıyla bir yanık var. Bu koku zaten kendisini belli eder. Özellikle bu konuda uzmanlaşmış kişiler, tecrübe edinmiş kişiler hemen anlayabilir. Daha motor açmadan bile motorun yandığını anlayabilirler. Ancak eğer motoru da söker isek içerisinde de yine bu sargıların izolasyonlarının bozulduğunu, hem kendi aralarında hem de gövdeyle artık kısa devre olduğunu, temas ettiğini görebiliriz arkadaşlar. Bu fiziksel olarak anlayabileceğimiz bir husus. Fiziksel olarak bu şekilde motorun yandığını anlayabiliriz demiştik arkadaşlar. Peki motoru sökmeden veya küçük kısmi yanıklar var ise, çıplak gözle görülemeyecek durumda yanıklar var ise bunu ölçü aletiyle nasıl tespit ederiz? O hususa bakalım. Ölçü aletimi kullandıysak eğer arkadaşlar birçok fonksiyonu olduğu görmüştük. Birçok ölçü aletinin Özelliğine göre farklı fonksiyonları bulunmaktadır. Ama ancak en sade ölçü aletlerinde bile direnç ölçen bir bölümü ve kısa devre ölçen bir bölümü bulunmaktadır arkadaşlar. Bu iki hususu, ölçü aletinin bu iki fonksiyonunu kullanacağız. Arızayı bulurken, yanık olup olmadığını tespit ederken kullanacağız. Kısa devre konumu dediğimiz o çalıştırdığımızda probun iki ucunu birbirine değdiğimizde bip diye bir ses çıkaran ve bir iki uç arasında kısa devre olup olmadığını bize bildiren kısımdır arkadaşlar. Diğer kısım ise görüldüğü gibi zaten direnç kısmı, direncine göre ohm olarak gösterilen, mesela burada 2000 ohm diyor, 20 kilo ohm. Biz genellikle en küçük olanı seçebiliriz. 200 ohm bizim için yeterli olacaktır direnç hesabı yaparken. Bu iki hususu kullanacağız arkadaşlar. Ohm kısmını, yani direnç kısmını ve kısa devre kısmını ölçü aletini kullanarak bu şekilde motorun arızasını tespit etmeye çalışacağız. Eğer elimizdeki motor arızasını tespit etmeye çalıştığımız motorun uçları herhangi bir yıldız veya üçgen bağlanmamış ise, sadece motor klemens uçlarını bağlamış ise, şekilde de görüldüğü gibi çıkış uçları da kısa devre değil. Uçlar karşılıklı da kısa devre değil. Bu motor henüz herhangi bir yıldız ve üçgen bağlanmamış. Bu motordaki arızayı, yanığı tespit edebilmek için ilk önce ölçü aletimizi az önce gösterdiğimiz şekliyle kısa devre konumuna alacağız arkadaşlar. Kısa devre konumunu aldıktan sonra ölçü aletimizin bir ucunu gövdeye, metal olan gövdeye sabitliyoruz. Diğer ucunu ise sırayla buradaki her bir uca değdiriyoruz arkadaşlar. Normal şartlarda gövde ile buradaki herhangi bir uç arasında herhangi bir bağlantı, kısa devre olmaması gerekir. Yani ölçü aletinde buraları değdirdiğimizde herhangi bir bip sesi veya bir direnç görmememiz lazım. Eğer görüyorsak, doğrudan bip sesi geliyorsa bu motorun sargılarının yandığını ve izolasyonun bozulduğunu ve bir şekilde gövdeye temas ettiğini göstermektedir. Bu hem tehlikeli bir durumdur hem de motorun kesinlikle artık sargılarının değişmesi ve bakımının yapılması anlamına gelmektedir. Bu birinci husustu arkadaşlar. Önemli bir husustu. İkinci husus da yine ölçü aletimizi bu sefer ohm konumuna, yani direnç ölçüm konumuna alıyoruz. Ve buradaki az önce bahsettiğimiz gibi birinci uçla çaprazındaki ucu ölçüyoruz arkadaşlar. Bu iki uç arasında bir direnç okuyacağız.
Bu direnç değeri motorun büyüklüğüne göre, sargılarının fazlalığına göre değişir. Ama belli bir direnç değeri okuyacağız. Daha sonra da ortadaki uç ile tam çaprazındaki uç arasında bir direnç değeri okuyacağız. Ve en sonunda en sondaki uçla karşı taraftaki çaprazdaki uç arasında bir direnç değeri okuyacağız. Bu dirençleri ölçtüğümüz bu üç direnç değerinin de birbirine eşit olması gerekir. Çünkü eşit sargı, hem kalınlıkları, o sargı gruplarının hem sargı kalınlıkları hem de sarım sayıları birbirine eşit olduğu için bize dirençlerin eşit çıkarması gerekir. Eğer ölçtüğümüz bu üç farklı dirençte, üç farklı sargı grubundaki direnç eğer birbirinden bariz bir şekilde farklı çıkıyorsa bu normal bir durum değildir. Ölçü aletimiz eğer doğru ise bu normal bir durum değildir ve bir yanık olduğu anlamına gelmektedir. Bir problem olduğu anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bu şekilde anlayabiliriz. Burada üçüncü husus ise arkadaşlar, üçüncü ölçüm şekli de şu şekilde olacak. Ölçü aletinin birinci kısmında ohm konumunu alıp ölçmüştük. Bu sefer de kısa devre konumunu alıp karşılıklı uçları birbirine, dediğimiz gibi birinci bobin grubunun giriş ucu burası, çıkış ucu burasıydı. Dolayısıyla biz ölçü aletinin bir probunu birinci bobin grubunun giriş ucuna değdirdiğimizde çaprazındaki uç hariç diğer uçlarla herhangi bir direnç veya bip sesi çıkartmaması gerekir. Göstermemesi gerekir arkadaşlar. Eğer biz birinci uca değdirdiğimizde ortadaki karşıdaki ortadaki uç hariç diğer uçlara değdirdiğimizde bir bip sesi geliyorsa veya bir direnç okuyorsak bu normal bir durum değil. Bunda bir kısa devre var demektir. Aynı şekilde ortadaki uca değdirip ortadaki uçla çapraz uç hariç diğer uçlara değdirdiğimizde, orta uçla diğer uçlara değdirdiğimizde de bir bip sesi veya direnç okuyabiliyorsak bu da normal bir durum değil. Bu da motorun problemli ve yanık olduğu anlamına gelmektedir. Üçüncü olarak da yine en son bobin grubunun giriş ucuyla çaprazındaki uç hariç diğer uçlarla bir ölçüm yaptığımızda bir direnç değeri okuyorsak bu da veya kısa devre görüyorsak bu da sargının yanık olduğunu göstermektedir arkadaşlar. Özetleyecek olursak klemens bağlantısı yapılmamış, yıldız ve üçgen olarak yapılmamış bir motorda ilk önce gövde ile uçlar arasında kısa devre olup olmadığını kontrol ediyoruz. Daha sonra da her bir bobin grubunu kendi giriş ve çıkışlarının ölçüp dirençlerinin birbirine, üç grubun dirençlerinin birbirine eşit olup olmadığını ölçüyoruz. Son olarak da her bir bobin grubunun girişiyle diğer bobin gruplarını ölçerek aralarında bir elektriksel temas olup olmadığını, kısa devre olup olmadığını ölçmek suretiyle bu motorun arızalı, daha doğrusu yanık olup olmadığını anlayabiliriz arkadaşlar.
Eğer motorumuz yıldız bağlı ise şekilde de görüldüğü gibi burada da herhangi bir giriş ucuyla çıkış uçları arasında bir ölçüm yaptığımızda bu üç grubun dirençleri eşit olması gerekir arkadaşlar. Bunu da yine direnç kısmında ölçmekteyiz. Ölçü aletinin direnç kısmını alıyoruz ve buradaki herhangi bir girişle çıkış arasını ölçtüğümüzde belli bir direnç okuyacağız ve bu dirençlerin birbirine eşit olması gerekir. Eğer bu dirençler birbirine eşit değilse yine motorumuz yanık anlamına gelmektedir. İkinci bir sorgulama şekli ise yine ölçü aletimizi kısa devre konumuna alıp bir ucu gövdeye değdiriyoruz. Diğer ucu da buradaki herhangi bir uca değdirdiğimizde ve bütün uçlara değdirdiğimizde kısa devre görüyorsak, bip sesi duyuyorsak yine motor yanıktır. Sadece sargılar kendi arasında kısa devre olmuş olabilir. Veya diğer şekliyle sargılar gövdeyle kısa devre olmuş olabilir. Veya hem sargıyla hem sargılar kendi arasında hem de gövdeyle de kısa devre olmuş olabilirler arkadaşlar. Üçgen bağlantıda da yine görüldüğü gibi çaprazlama ölçümü yapıyoruz arkadaşlar. Çapraz uçları ölçtüğümüzde yine aynı eşit direnç ölçeceğiz arkadaşlar. Mesela birinci ucun birinci bobin grubunun giriş ucuyla çıkışını ölçtüğümüzde ki bu olmakta bir direnç okuyacağız. Daha sonra bu bobin grubunun girişini ve çıkışını ve şuradaki bobin grubunun girişini ve çıkışını ölçtüğümüzde belli bir direnç okuyacağız. Ve bu dirençler de birbirine her birinin eşit olması gerekir. Eşit değilse yine problem vardır arkadaşlar. Aynı şekilde burada da gövde ölçü aletini kısa devre pozisyonuna alıp bir ucunu gövdeye, diğer ucunu da buradaki herhangi bir uca değdirdiğimizde eğer kısa devre görüyorsak, bip sesi duyuyorsak bu da motorun arızalı olduğu anlamına gelmektedir. Diğer hususlar burada da geçerlidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak motorların, daha doğrusu 3 fazlı ve 3 sargılı motorlarda arıza bulma yöntemlerini özetlemeye çalıştık. Yine de sorularınız olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar anlatmaya, sizin için varsa eksik bir şey araştırmaya çalışırım. Piyasada birçok motor çeşidi bulunmaktadır. Her birinin sargıları farklıdır, kutup sayıları farklıdır. Çok özel motorlar da vardır. Ben en çok kullanılan, piyasada en çok kullanılan motoru anlatmaya çalıştım. Diğer motorlarla ilgili de bir hususlar olursa yine sorarsanız onlarla ilgili de bir araştırma yapıp bir video oluşturabiliriz veya yorum kısmında kısa cevaplar verebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Çekmesini istediğimiz videolar varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Beraber bir konu belirleyip video çekebiliriz. Hepinize başarılar diliyorum.